Arkadaşlar burası Güzelburç Mahallesi. Hemen
Sesimi duyan var mı?
burası Maşuklu Güzelburç.
Koray, Mehmet. Nurgay, Cemil falan hep içeride mi?
Hiç yardım gelmedi mi? Kimse gelmedi.
Yani aramadığımız yer kalmadı.
Bakın burası hiç kimse gelmedi. Burası Hatay. Hiç kimse gelmedi. Maşuklu sesimizi duyan yok. Hatay kaderine terk edilmiş. Yardım bekliyoruz. Allah'ını seven buraya gelsin artık. Maşuklu, Armutlu, Güzelburç, Samandağ, bütün Hatay. Yalvarıyorum size.
Koray!
Halk burada kendi çabasında bir şey yapmaya çalışıyor. Kimse yok.
Var mı sesimi duyan? İki gün geçti aradan ya. Kimse gelmiyor.
Ne olur sesimizi duyun. Hatay kaderine terk edilmesin. Ne olur Hatay'ın sesi duyulsun.